Orkide Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Şef Özlem Mekik. Bugün size mutfağımdan harika bir lezzet olan, hatta ve hatta çocukların ve biz büyüklerin en sevdiği lezzetlerden biber dolması yapacağım. Bu biber dolmasını etli, böyle kıymalı bir biber dolması olacak ve inanılmaz lezzetli olacak. Şimdi biber dolmasını öncelikle yapmak için dolmalık biberlerimizin ben şöyle saplarını çıkarttım. Hepimizin bildiği gibi İçlerini güzel bir şekilde yıkadım. Bomboş bir hale getirdim. Şimdi bekletiyorum. Diğer taraftan dolmalık biberlerimin kapakları için domateslerimi de şöyle kenarlarını, içlerini boş bırakacak şekilde kenarlarından sadece yardım alarak koydum. Diğer işlemim de iç harcını hazırlamak. Şimdi iç harcını hemen hazırlamaya geçiyorum. Öncelikle kıymamı derin kabımın içerisine alıyorum. Ve içerisine bir miktar pirincimden koyuyorum. Malzeme koyma sıralamasının çok önemi yok. Çünkü ne de olsa bütün malzemeleri çiğden koyacağız. Domates salçası, soğan ve pirincimi de koydum. Bir miktar tuz, bir miktar karabiber. Ben birazcık biber dolmasında açıkçası şöyle acı olmasını seviyorum. Eğer siz de acıyı seviyorsanız pul biber mutlaka kullanın derim. Bir de nanesiz olmaz diyorum. Her zaman şöyle güzel bir kuru nane biber dolmasına, kabak dolmasına çok yakışıyor şahsen. Şimdi yoğurmaya geçebilirim. Evet, yoğurma işlemime devam ederken en özel lezzeti en sona bıraktım. Orkide Riviera zeytinyağı kullanacağım. Ege'nin tamamen muhteşem zeytin bahçelerinden gelen lezzeti en yoğun zeytinyağlardan bir tanesi. Şöyle yaklaşık bir çorba kaşığı kadar koysanız yeterli oluyor. Hem farklı bir aroması olacak hem de kıymamın birazcık daha yağlı olmasını sağlayacak. Özellikle az yağlı bir kıymanız varsa evinizde, biliyorsunuz yağsız kıymadan etli yemekler, kıymalı yemekler çok lezzetli olmaz. O yüzden ben her zaman böyle bir zeytinyağı içine girsin derim. Bundan dolayı da siz de eğer böyle bir lezzeti kullanırsanız çok daha lezzetli ve güzel olur. Şimdi ben birazcık dolmanın iç harcını bekleteceğim. Bir 5-10 dakika, çünkü kıymayı yoğurduk. Birazcık dinlenmesi lazım. Dinlendikten sonra yavaş yavaş içini doldurmaya başlayacağız. Ellerimi de yıkadım. Şimdi biber dolmalarımı artık yavaş yavaş doldurma işlemine geçebilirim. Ve kıymam da biraz önce söylediğim gibi hem Orkide Riviera zeytinyağı koydum. Dinlendirmeye aldım. İnanılmaz lezzetli bir koku geliyor şimdiden bu çiğ haliyle bile.
Bu arada bilmiyorum ne kadar seversiniz ama biber dolması hem çocuklar için hem de biz yetişkinler için inanılmaz yararlı. Çünkü biberin içerisindeki vitamin, her zaman uzmanların söylediği bir şey var. Bu vitamin gerçekten çok önemli. Hayatımızın en önemli noktalarından bir tanesi. Bir hastalık olduğu zaman ya da herhangi bir şey olduğu zaman C vitamini olarak da kullanıyor uzmanlar. Sizler de biber dolmasını mutlaka çocuklarınıza haftada birkaç gün yedirmenizi özellikle tavsiye ediyorlar bizlere de. Ben de o yüzden çok yoğun bir şekilde haftada bir gün biber dolmasını ya da yanında kabak, patlıcan, artık evinizde ne varsa kırmızı biber olabilir ya da yeşil biber, sarı biber hiç fark etmez ama biber dolması özel bir dolmadır gerçekten benim hayatımda. Dolmalık biberlerimizin iç harcını doldurduk. Şimdi sıra geldi onların kapaklarını kapatmaya. Domateslerimin kenarlarından kesikler almıştım ve o kesik parçalarıyla şöyle güzel bir kapama işlemi yapıyorum. Biber dolmalarımız hazırlanmış oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Artık tencereye dizmeye başlıyoruz. Tencereye diziyorum biber dolmalarımı ama dizdikten sonra size böyle malzeme listesinde göstermediğim bir formülümü söylemek istiyorum. Eğer evinizde kendi hazırladığınız, özellikle yazdan kalan domates soslarınız varsa bu biber dolmasının sosunda inanılmaz derecede yakışıyor. Arzu ederseniz tabii ki yoksa şayet evinizde bir salçanız varsa salça da sosuna koyabilirsiniz. Ama ben genelde kendi yaptığım domates konservelerini kullanmayı tercih ediyorum. Bu da neden diyeceksiniz. O hem biberin tadı hem mevsiminde o kıtır kıtır o lezzet domates sosu ile birleştiği zaman inanılmaz lezzetli oluyor. Şimdi hem o sostan koyacağım hem de aynı zamanda birazcık da sıcak suyumu koyacağım. Ve tabii ki en özel formüllerimden bir tanesi daha orkide mutfağımda içerisine mutlaka ve mutlaka bir çorba kaşığı koyun. Göreceksiniz o biber dolması piştikçe hem çok daha lezzetli olacak hem de buram buram bir süt kokusu hissediyor olacaksınız. Güzel bir konserve kendi yaptığım domates sosuyla bir de orkide mutfağımda eklenince çok lezzetli bir dolma olacak. Şimdi ben ne yapıyorum? Hemen orkide mutfağımdan bir parça alıp hemen tenceremin içerisine koyuyorum. Genelde bu şekilde parçalara ayırıyorum ben. Bir de şu güzel domates sosumdan Bu da vazgeçilmez bir lezzet olacak, göreceksiniz. Ve tabii ki şurada bir sıcak suyum vardı. Sıcak suyumu da alıyorum. Hemen dolmamın şöyle üzerinden gezdire gezdire döküyorum. Sıcak suyumu da koydum. Sıcak suyumu dolmanın üzerine birazcık geçmeden yarıya kadar doldurdum. Zaten sizler piştikçe suyuna bakarsınız ama şunu unutmamak lazım. Biber dolması yaparken biberlerinizin kabukları ince ise daha çabuk pişer. O nedenle suyunu birazcık kabuklarına göre ayarlamanızda fayda var. Şimdi ne yapıyorum? Güzel bir şekilde pişmeye bırakıyorum ve biber dolması yaklaşık bir 15-20 dakika sonra pişmiş olacak. Muhteşem bir biber dolması bizi bekliyor olacak. Biber dolmamız da pişti. Bu güzel biber dolmasını Orkide Riviera zeytinyağı ve Orkide Mutfağım ürünüyle birlikte çıkarttık. Orkide Mutfağımı tüm ana yemeklerinizde ve aynı zamanda poğaça böreklerinizde kullanabilirsiniz. Muhteşem kurabiyeler de aynı zamanda Orkide Mutfağım'dan çıkıyor diyebilirim size. Diğer taraftan Orkide Riviera zeytinyağımızı yine tüm ana yemeklerde ve aynı zamanda kızartmalarda da hem sağlıklı bir seçim olduğunu da unutmayın lütfen. Bir Orkide Lezzet Mutfağı'nın daha sonuna geldik. Sağlıkla kalın, esen kalın. Afiyet olsun.